Selamlar millet, ben videocu Said. Bugün arkadaşlar size craftrise'de nasıl speed bridge yapılır onu öğreteceğim. Arkadaşlar ben de tam ezbere bilmiyorum ama yani size bildiğim kadarını öğreteceğim. Yani şu an yaptığım speed bridge ama arkadaşlar siz diyelim şey yapacaksınız, speedrun yapacaksınız. Bence gidin diğer yani drag click öğrenin ve gidin moonwalk yapın. Ne? Eren abi ne alaka? Arkadaşlar hemen bakın şimdi speed bridge'e başla. En başta speed bridge yaparken crosshair'ınızı hareket ettirmemeniz lazım. Bu moonwalk gibi diğer işte yol çeşitlerinde de geçerli. Sadece bakın diyelim bir şey yapacaksınız full shift. Onda hiç sıkıntı yok ya. Onda işte crosshair'ınızı böyle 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 hareket ettirin. Ama God Bridge ve Moon ya zaten God Bridge ve Moonwalk aynı. Speed Bridge ve şeyde neydi? Moonwalk'ta işte tamamen crosshair'ınızı sabit tutmanız lazım. Sabit tutamazsanız tak diye yere yapışıyorsunuz. Aslında Moonwalk'ta böyle ba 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 ba. Benim rekorum 2 blok 3 blok. Ben son oyuncuda çok daha iyi moonwalk yapabiliyorum. Bazenleri son oyuncu moonwalk'ını yapabiliyorum ama tam moonwalk benim değil. Yani moonwalk iyi yapamıyorum. Ben mesela butterfly click en fazla 6 yapabiliyorum. Ama jitter click olunca olay jitter click'le 10'a çıkıyorum yani. Ve tam crosshair'ımızı sabit tutuyorum ve başlıyorum. Bakın tak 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 tak. Bir de yükselmek için de hiç her şey aynı olacak ha. Şimdi de jitter click'imizi şu an butterfly yapacağım birazcık. Sol click butterfly yapamıyorum ama sağ click'te yaptığım click butterfly. Başlıyorum arkadaşlar. Boom. 1. Ben speed bridge'de bazen sonsuza kadar gidebiliyorum. Şimdi yükselirken tabi bak hemen diye bak speed bridge ardından tak diye yukarıya çıkmaya çalışmayın. O zaman biraz durun. Tak tak tık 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 tık. Böyle yapın ha. Aniden ani zıplama yapmayın. Kesinlikle zamanlı ve düzenli zıplama yapacaksınız. Bak şimdi bak şu an yaptığım size çok hızlı zıplamalıydı. Yani ani zıplama. Şimdi ise biraz daha dikkatli yapıyorum. Bakın ne kadar çıkıyorum. Böyle sonsuza kadar çıkılıyor. Şimdi size bir dikkatsiz speed bridge yapacağım. Ve sonrasında dikkatli bir speed bridge yapacağım. Bak böyle böyle crosshair'ımı hareket ettirmeye başladığım an düşüyorum. Ve şimdi size dikkatli yapayım.
Kesinlikle yerinize ve crosshair'ınıza dikkat edeceksiniz. Bakın bak şimdi daha da dikkatli yapacağım böyle. Çok düzgün yapmaya çalışacağım. Yerinize eğer diyelim speed bridge'iniz bozuluyor, yaparken sakın crosshair'ınızı değiştirmeye çalışmayın. Yani ben tak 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 diye başlıyorum. Ama normalde siz biraz böyle böyle yapmaya başlayın. Ki crosshair'ınız sabit dursun. Normalde bir sürü YouTuber size speed bridge, yani bir sürü video izliyorsanız speed bridge'de ustalaşmanız çok normal olur. Ben mesela Erşen Şen'den gördüm. Yani evet, ben çok Erşen Şen izliyordum. Speed bridge nasıl yapılır işte izledim. Sonra bir baktım. Speed bridge, harıl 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 speed bridge yapabiliyorum. Yani biraz daha çalışacağım. Sonrasında size Moonwalk'ı da göstereceğim. Yani önce benim ustalaşmam lazım Moonwalk'ta. Öğretmen seviyesine gelmem lazım Moonwalk'ta. Şimdi gerçekten güzel bir speed bridge yapayım. Bakın gölgem dahi hiç hareket ettiği an bakın başka bir yere odaklanmayacaksınız. Yola odaklanacaksınız. Kendinizi o yere odaklayacaksınız. Tam böyle sabit olduğunuza emin olduğunuz an başlayın speed bridge'inize. Ben de şu an arkadaşlar yani shader pack de var, o yüzden kasıyor yani oyun. Kasarken yapmanız çok zor olur. Yani oyununuz kasıyorken yani videoda kasmıyor gibi gösterecek ama bende manyak kastığı zaman oluyor. Bakın FPS'imi 24 FPS, 22 FPS, FPS'im düşüyor. Sebebi ise şu an arkadaşlar shader paketim var. Güçlü. Bakın şu an bir bakın. Shader paketim ve RTX kaynak paketim videocu said Edit Pack RAR. Bu yüzden yani kasması normal olacak. Bu arada arkadaşlar yani siz oyun arıyorsanız size güzel oyunlar da önerebilirim. Mesela Minecraft Dungeon. Eğer oyununuzu paralı çok ya pahalı ya ben bunu almak istemiyorum diyorsanız parasız yerlerden full program indirden de yapabilirsiniz. Yani tamamen virüssüz. Ama bazı bilgisayarların programı farklı olduğu için hani virüs de bulaşabiliyor. O yüzden sizin bilgisayarınızın Windows 10 olması çok önemli. Eğer Minecraft Dungeon indireceksiniz. Windows 7, Windows 8, Windows 8.1 ve Windows 10 kabul edecek şekilde full program indirden indirebilirsiniz. Windows 10 8.1 var mı tam bilmiyorum ama yani oyun Windows 8.1'e kabul ediyorsa öyle bir sürüm var demektir.
Bakın şu an speed bridge'imi tam dikkatli yapıyorum. Size böyle ani hareketçi gibi gözükebilir ama ben dikkatli bir oyuncuyum. Arkadaşlar bu arada 50 abone olduk. Gangsta Paradise izlemeyenler aşağı linkini bırakabilirim yani. Bir ihtimal bırakırım. Belki bırakırım, belki bırakmam ama 100 aboneden soru cevap geliyor. O yüzden 100 aboneyi bekleyin abi. 100 abone yapın, size bir soru cevap vereyim. Aşağıdaki yorumlara sorularınızı yazabilirsiniz. Bakın şimdi çok dikkatsiz yapacağım. Bak. Bakın dikkatsiz yaptım. Ve şimdi bir dikkatli. Tak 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 tak. Tamamen crosshair'ınızın kendinizin bir yerde sabitleyin. Sabitleyin dediğim böyle sabit durmayın ha. Şöyle anlamında durmayın. Siz böyle sabit durmayın. Yani siz böyle sağ sol olarak sabit durun. Yani bunları yaparsanız tak diye speed bridge'de ustalaşırsınız. Belki düşebilirsiniz. Ben de çok düştüm. Ben de yani bayağı bir kez düştüm. Ve dikkatsiz yaptığım zamanlar da oluyor. Arkadaşlar yani. Ama siz biraz daha dikkatli yapın. Şimdi bu videomuzdan bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.